Seyit Ali'nin, Tarık Akan, karısını sırtında taşıdığı ve karlı dağlarda yürüdüğü sahne. Bu karede, karın beyazlığı ile Seyit Ali'nin koyu renkli giysileri arasındaki kontrast, izleyiciye hem görsel bir etki bırakır, hem de karakterin içinde bulunduğu zorluğu ve dramı simgeler. Kar hem fiziksel olarak zorlayıcı bir engel, hem de metaforik olarak karakterin içinde bulunduğu duygusal ve sosyal soğukluğu temsil eder. Tarık Akan'ın yüz ifadesi, karısının ağırlığını ve kendi içsel çatışmasını yansıtır. Burada, Akan'ın yüzünde görülen karmaşa, öfke, acı ve belki de biraz umut, Seyit Ali'nin karısına karşı hissettiği karmaşık duyguları gösterir. Bu performans, Akan'ın oyunculuk yeteneğinin en iyi örneklerinden biridir. Sahne, toplumsal cinsiyet rollerini, töre cinayetlerini ve kadının toplumdaki yerini eleştiren bir alt metin taşır. Seyit Ali'nin karısını cezalandırmak için köyüne götürmeye çalışırken, ona yardım etmek zorunda kalması ve bu süreçte yaşadığı içsel çatışma, toplumun dayattığı normlar ile bireysel insani değerler arasındaki çatışmayı somutlaştırır. Seyit Ali'nin karısını taşıması, aynı zamanda erkeklerin kadınlar üzerindeki baskısının ve bu baskının getirdiği yükün sembolik bir ifadesidir. Karakterin bu yükü taşıma zorunluluğu, toplumun ve geleneklerin insanları nasıl sıkıştırdığını ve bazen insan doğasına aykırı davranmaya zorladığını gösterir.